Selamlar herkese. Videodan önce çok ufak bir duyurum olacak. Crazos şu anda hizmetinizde. Bütün oyun platformlarına uygun fiyat ve maksimum performans garantisiyle sunucu satın alabilirsiniz. Ayrıca 7/24 canlı destek de mevcut. İyi seyirler. Bir şey olmaz ya, öyle yemek çıkamıyor.
Kill çekeyim mi 2 saniye? Alıyorum. Alamıyorum. Alınmıyor.
Dur bekle, dokundurmadım daha.
Açın. Beni aşağı düşürdü. Alamıyorum.
Niye dokundurmuyor bu?
Dokunamıyor.
Aha dokundum mu? Ha yok.
Hı. Ah.
Ananı sikeyim, HS yedim.
Tamam, sıkıntı yok. Atladım ben, vurayım onu.
Orası çocuğu.
Öldü.
AK'de.
MP5 yanıcı patlayıcı mermi 64.
Hiçbir falan. Adam botlar duruyorsa normal yaparız. İndirip.
Tamam o.
Adam mı?
Adam var tepede.
Ne yapıyoruz? Direkt herife atlıyorum. Ananı sikeyim.
Double S.
Ha, flayak yedim.
Öldü biri, bir öldü.
Ben flayak yedim. Selamlar herkese. Videodan önce kısa bir şey söyleyeceğim. Discord linki açıklamada mevcut. Hepinizi bekliyorum. İyi seyirler. Giriyorum.
Oyun gitti. HS.
Tamam bekle, girdim.
Senin şırıngalarını almam lazım.
Neredeyse. Hepsini alma.
Hepsini almam.
Girdim. Ama eski bilgisayar olsa şu an amına koyayım bilgisayar kapanıyordu.
Ha.
<laughs> Ha, Grenade Launcher var. İçi dolu mu?
Al.
Ne alayım? Adam nerede?
Grenade'i.
Adam nerede?
Şurada şurada önümde 110.
Gördüm. Ananı sikeyim. Fena vurdu. Canım az.
Öldü.
Tamam. Heli var bir tane daha.
GG man.
Aha şey açık lan, yeşil kart. Kırmızı da açık. MP5 hazmat. Component falan.
İyi.
Ver AKM'i.
Okay.
Çok hayır hayır.
Şu merdivenleri de al, acayip rahatsız oluyor.
Ben de
Ha.
Solumuzda tekne gidiyor. Önümüzde iki tane mini var. Almışlar oyunu. Hangisi tek? İkisi de tek, ikisi de tek.
Ne yapıyor?
İkisi de tara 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 iki full HQ.
Yüksel yüksel az.
Yükseleceğim.
Hızlı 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 sür, hızlı sür, hızlı sür.
Ama sulu base. Atlıyoruz mu direkt?
Aha. Oyun gitti. Oyun gitti.
Öldü biri. Ben öldüm. Biri öldü.
HS.
Nereye düştü? Uydu anteninin arkası. Ananı sikeyim. Oğlum şeyin içine düştü.
Ben yakın geliyorum sana zaten.
Sen 10 FPS alacaksın hemen sana söyleyeyim.
Sağlı gel.
Neler sıkıyor evden. Önümde full HQ. Öldü.
Helal. Gördüm. Alıyorum.
Thompson.
Thompson.
Tamam al. Lootla.
Geliyor arkadaş geliyor.
Nerede?
Sağından.
Naked da öldü. Helli'nin lootuna koşuyorum. O da öldü. Full HQ.
Helal. AK mi?
Body'si yok mu bunun? Ha, varmış. AK değil Yaboto. Full HQ. Ölüyor. Öldü. Öldü.
Öldü.
Helal. Sağında var, sağında.
Aa!
Abi.
Nereden yedim?
Sağından.
Tam çıkıyorum ben oraya. Sen vur tanka. Ananı sikeyim.
Tam tank arada şu an.
Vur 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 vur.
Vuracağım. Koşayım mı tankla?
Baba şimdi karma defler diyor zaten. Ne yaptım bunu?
Aslında böyle giriyor.
Şimdi nereye gideceğim mi diyor.
Atlattım.
Helal.
Nerede?
Benim buradan. Benim buradan.
Tamam yanıma gel.
Benim lootumu almamış adam.
Yanıma gel.
Benim lootum duruyor.
Yanıma gel. Tamam yanıma gel.
Kanka 40'tan geliyor. Gelemem ki.
Sikeceğim ya. Bir tanesini alıp siktir olup gidelim ama. Hadi sön artık. Ha söndü biri. C4 roket. Ölüyorum. Ölmedim. C4 roket çektim.
Hey öldü bir daha.
Şırıngam 0. Şırıngam 0. 0 şırıngam. Kan gelmen lazım. Buraya C4 roket attım yani. Yapacak bir şeyim yok. 0 şırınga. Öldüm öldüm öldüm. Duruyor kanka roket C4. Aldım. Daha iyi bir yer atacağım.
Kaç kaç. Geliyorum.
MP5 sıkıyorlar. Tamam ben buraya attım. Tamam roket C4'ü daha bulamazlar. Koşuyorum fight'a.
5 tane attım. Biri öldü. Bir tane full HP MP5 öldü.
Geliyorum.
Bir tane daha var. Galiba DB'li kesti onu da.
Tamam geliyorum.
Aynen almış DB'li. Ona da bir body attım. Kaçıyor. Öldü o da. Hepsi öldü.
Helal. Tamam geliyorum. Bekle save al kendini.
Onanı sikeyim. Full üstü kanka. Her şey bunda. Gerizekalı tünelin içine koştu. Işığı olmadı. Oh! Öldü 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 öldü. Double ace attım. Gelmiyorlar şaka gibi ya.
Geliyor geliyor iniyor biri. İniyor biri. 300, 350'den iniyor.
Gördüm. İnmiyor kanka. Dolaşıyorlar amına koyayım. İniyor, geliyor.
Gördüm birini. Sıkacağım direkt. Soldakini sıkalım gel birlikte.
Nerede ki soldaki? Görmüyorum şu an solu.
Çalının içinde hit attım. Bir daha hit attım.
Öldü, öldü. Öldü, öldü.
Öldü mü?
Hı hı, öldü. Aşağıdaki çalının içindeki öldü.
Tamam. Hit. HS body. Body HS öldü biri.
Backstep yediler galiba.
Öldü biri öldü. Double HS attım.
Sessiz.
Direkt önünde sağında.
HS yedi de ben de HS yedim.
Tamam.
Kayada cover'da.
HS.
Başlıyorum.
Öldü mü?
Ölmüş mü? Ölmüş galiba. Aynen.
HS attım ölmüş ölmüş.
Orospu çocuğu. Öyle korkak oynarsan araçlar sikeriz ananı. Öldü MP5'li. Geliyor.
Kanka arkanda adam var ama rushlarsan bana gelir.
O da öldü.
Ben gelemem oraya. Alıp kaçman lazım senin direkt.
Ben bekliyorum loot'u.
Önümde.
Benim
O da öldü.
Helal.
Biri daha var. Tepede LR.
Emirhan benim lootumu dışarı getirebilir misin?
Adam bakıyor direkt oraya ya.
At kanka.
Öldü LR. LR'si aşağı düştü.
Evet.
Spas'la kestim.
Yani onun bir canı var ama.
Tamam.
LR öldü mü?
Evet kestim.
Kanka şu kulenin orada şeyli var.
Kanka LR öldü de silahı nereye uçtu bunun? Son sıkıyor.
LR'm şey kırıldı, silahım kırıldı.
3 kişi 3 kişi önümde hepsi. HS devirdim birine.
Kaldırsana beni kanka, köşeden kaldırsana.
Biri HS yedi.
Ben kaldırıyorum.
Abi LR'yi alsam hepsi dead de.
Bir, kulene çıkıyor biri.
Ben kuledeyim. Dur LR'yi buldum. LR'yi buldum.
Kanka kulene çıkıyor diyorum adam.
Tamam. Kardeşim kulede değilim. Tamam.
Öldü biri.
Öldü arkadaki yaratulu.
Tamam.
Üstü bayağı dolu bunun.
Tamam loot'ta. Gördüm adamı. Başka biri daha var. Eli gözüküyor lan. Duvarın içinden elini görüyorum buradan. Bir daha öldü. Bir daha öldü. Anasını siktim. GG boys. Geber orospu çocuğu. Üçünü de kestim kanka.
Vivi.
Dördünü de kestim. Dört kişilermiş.
Vivi beni dinliyor musun?
Üstü farm. Heh.
Scrap, please. Please.
Ananı sikeyim. İki kişi kestim. AK'li hala kuledeymiş.
Tamam. Şu açı şeyi görebiliyormuş.
Ses sus tam sus. Öldü AK'de. Fucking stupid bitch later.
Helal.
Orospu çocuğu. İşsiz gibi yarım kız şırınga alıp AK launch'u gelmiş ya kuleye.
Ya adam bir de hazmat yani.
Hanım. Şu an bize aim alıyor galiba.
Önümde, önümde. Öldü.
İki kişi var.
Onu sikeyim.
Bana sıkma, bana sıkma benim.
Pardon.
Bana sıkın.
Adam full HP set evden iki kişi çıkmış.
Evet evet. Evet evet.
Öldü biri. Diğeri de öldü.
Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse.